Anlattık. Alınmasının özellikleri var. Eğer bademcik ameliyatı düzenli şekilde yapılırsa, kılıfından tam çıkartılarak yapılırsa hem kanaması daha az gözüküyor hem de iyileşmesi daha kolay oluyor. Eğer düzgün yapılmazsa bu plika dediğimiz öndeki şöyle gösterdiğimiz sistemlerde bademcikler şuraya kadar geliyor. Burada kılıfı var. Burada ön tarafta ön plika dediğimiz bir katlantı var. Doku katlantısı var. Arkada da var. Şu şekilde bu yuvanın içerisinde. Biz bunu ameliyat esnasında burayı yakalayıp alet, uygun aletlere çekerek kılıfı sıyırarak sıyırma şeklinde çıkartıyoruz bunu. Bu lazerle yapılabiliyor, radyofrekansla yapılabiliyor, bipolarla yapılabiliyor, diseksiyon yöntemiyle yapılıyor, giyotin yöntem, çeşitli birçok yöntemler tanımlanmış. Ama bunun esası şu. Şu iki plikayı mümkün olduğu kadar, özellikle arka plikayı korumak gerekiyor. Eğer bu katlantıları koruyamazsak hastalarda gergin damak dediğimiz kronik faranjit benzeri, yani boğazda kuruma, gıcıklanma, takılma hissi, bir takım rahatsızlıklara neden olabiliyor. Eğer biz bu dokuyu güzelce çıkartıp yaparsak, aynı zamanda bunu karşı karşıya dikebilir, dikersek, pratik uygulamamda ben bunu sürekli yapmaktayım. Hem e, hasta daha az ağrı çekiyor, hem kolay iyileşiyor, kanaması da daha az gözüküyor. Nasıl yapıyoruz bunu? Bademciği içeriden çıkarıyoruz. Etrafındaki kılıflarını, dokuları çok iyi şekilde koruyoruz. Bu çıktıktan sonra kendiliğinden, kendiliğinden eriyen dikişlerle bu iki tabakayı bu şekilde iki tabakayı karşılıklı dikiyoruz. Diktikten sonra bu doku iyileşiyor, bütün şeklinde kalıyor. Böylece daha az yara ağız içinde açık kalmış oluyor. Tükrük yemeklerle daha az acıyor, daha çabuk iyileşiyor, daha az kanama ihtimali oluyor. Peki bademcik ameliyatında sıkıntılar, riskler, problemler olabilir mi? Tabii ki. Bunun etrafında beyine giden ana şah damarı dediğimiz arteriokarotis interna dediğimiz damar geçmekte. Oldukça yakın ama şunu hiç unutmayalım ki bunun eğitimini almış bir kulak boğazı, çok iyi eğitimini almış bir kişi buraya kolay kolay hiçbir sıkıntı yaşamaz. Niye? Çünkü bir kılıf var burada, kılıfı aşmamaya çalışıyoruz. Eğer tümör ya da başka bir oluşum varsa o zaman başka tedbirlerle yapıyoruz. Yani bizim konumuz şu anda bademcikle ilgili. Diyelim ki aldık bunu düzgün şekilde. Düzgün şekilde aldıktan sonra gördüğünüz gibi bakın şurada arka plika korunmuş, ön plika korunmuş. Bu düzgün yapılmış bir bademcik ameliyatı. Bu plikalar korunduktan sonra bu hiç dikilmese bile hasta düzenli şekilde iyileşir. Ben ayrıyeten pratik uygulama bu ikisini kat birbirine dikiyorum. Diktikten sonra boşluk, yara açıklığı olmadığı için hasta daha rahat ediyor, daha konfor ediyor. Kanama bize göre bir tık daha az oluyor. Peki kanama yerlerini nasıl tutuyoruz damarlarını, bademcik damarları? Düzenli şekilde aldıktan sonra bipolar koter dediğimiz özel aletlere ya da radyofrekans yapıyorsak radyofrekansa, yani buradaki elektrikli aletlerle bunu tutuyoruz. Çok zorda kaldığımızda damar büyükse ya da çok kanıyorsa E, bağlayarak da, yani uygun ipliklerle bağlayarak da tutuyoruz. Ama buradaki plikaları korumak çok çok önemli.